Herkese yeni bir videodan selamlar. Ben Bahtiyar, kişisel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bu kanalda kendi deneyimlerimi, gezdiğim yerleri ve faydalı bilgiler paylaşıyorum. Bugün de e, sizden gelen soruları cevaplayacağım. Umarım e, sizin sorduğunuz soruların cevapları vardır içinde. Uzun zamandır Instagram'dan D M atıp duruyorsunuz, cevap veremiyorum. O yüzden de bu videoyu çekme kararı aldım. E, hazırsanız videoya geçelim. İyi seyirler. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Polonya gelme kararını nasıl aldın ve Polonya'ya nasıl geldin? Ben Türkiye'deyken Malta'ya dil kursu ile gitmeyi düşünüyordum. Bunun da hesabını yapmıştım. Toplamda üç bin dolar civarı harcamam olacaktı. Bunu da abimle paylaştım. Eğer beni şu an izliyorsa kendisine buradan çok çok teşekkür ederim. Onun sayesinde geldim buraya. Ee, ona dedim ki Malta'ya gideceğim dil kursu ile toplam harcamam da üç bin dolar harcamam olacak dedim. Dedi ki o bana, niye Polonya'ya gitmiyorsun? E, çünkü şu an Polonya'ya gidenler var. E, giden çok az var. Hatta vizesi daha kolay alıyorsun. Çalışma vizesiyle gidiyorlar. E, üç bin dolar değil de bin altı yüz bin yedi yüz civarı harcaman olacak dedi. Toplam dedi. Ben de dedim ki çok güzel. O zaman bunu yapalım. E, nasıl yapıyoruz dedim. E, paranın yarısını veriyorsun dedi. Ben sana davetini hazırlıyorum dedi. E, işlemler bittikten sonra da yarısını veriyorsun dedi. Geri kalan yarısını veriyorsun dedi. Tamam dedim. E, o şekilde yaptık. E, Polonya'dan bana davetiye geldi. İşte hazırlamamız gereken evraklar vardı. Onları beraber hazırladık. E, doldurmamız gereken form vardı. Onu beraber doldurduk. Ondan sonra bana V F S Global'dan e, randevu çekti. Randevu günüm gelince de gittim. Evraklarımı V F S Global'a teslim ettim. E, on yedi gün içerisinde de vizem çıktı. Vizemi de aldım. Bu şekilde Polonya'ya gelmiş oldum. Evet, ikinci sorumuz. Benim Polonya çalışma vizem var. Yeni çıktı. Ayın yirmi birinde de Polonya'ya giriş yapacağım. Giriş yaparken pasaport kontrolünde bir sorun yaşar mıyım diye sormuş. Eğer yanında olması gereken evraklar varsa hiçbir sorun yaşamazsın. Bunlar hangi evraklar? Ben giriş yaparken o zamanlarda korona testi vardı. Bir de aşı kartı, bir de Polonya'dan bana gelen davetiye. Bu üç evrakı istemiştiler benden. Bu üçünü gösterince hiçbir sıkıntı olmadı. Giriş yaptım rahat şekilde. Ee, siz ama şu an korona testiyle aşı kartını istiyorlar mı onu bilmiyorum. Kaldırdılar mı hiç haberim yok. Siz ne yapın? Ee, havalimanını arayın, ee, sorun. Ben Polonya'ya gideceğim. Hangi evraklar yanımda olması gereken evraklar hangileri diye bir sorun. Ona göre hazırlık yapın. Ama yanınızda mutlaka olması gereken evrak Polonya'dan size gelen davetiye. Bu mutlaka sizin yanınızda olsun. Bir de e, bana çok sorulan sorulardan birisi, Giriş yaparken e, Lehçe ya da İngilizce bilmiyorsak sıkıntı olur mu? Bizi geri gönderirler mi? Öyle bir sıkıntı olmuyor. E, yani hiçbir şekilde sizi geri göndermiyorlar. Ben de aynı şekilde giriş yaparken Lehçe bilmiyordum ya da İngilizce de çok güzel İngilizce de bilmiyordum. Çatmat yani kendimi <laughs> anlatabileceğim kadar İngilizce biliyordum. Bu kadar. Giriş yaptık. Yani hiçbir sıkıntı olmadı. Siz de rahat olun. Yani bir dil bilmeden giriş yapabiliyorsunuz. Yeter ki yanınızdaki evraklarınız eksik olmasın. Evet, şimdi gelelim üçüncü soruya. Polonya çalışma vizem ile Polonya değil de ilk olarak Avrupa'nın başka bir ülkesine giriş yapabilir miyim? Evet, giriş yapabilirsin ama otuz gün içerisinde Polonya'ya geri dönmeniz gerekiyor. Çünkü otuz günden geçerse siz Polonya çalışma vizesiyle geldiğiniz için, Polonya değil de başka bir ülkede olduğunuz için e, vizenizi iptal edebilirler, hatta deport edebilirler. O yüzden otuz gün içerisinde Polonya'ya geri gelmeniz gerekiyor. Eğer Polonya'ya geldikten sonra da bir ay çalışıp bir ay çalışırsanız, bir ay sonrasında başka bir ülkeye gezmeye gitmek isterseniz doksan gün içerisinde geri gele, geri dönmeniz gerekiyor. doksan günlük bir süresi var gezme için. Ama ilk girişte otuz günlük, işte otuz günü geçerseniz dediğim gibi e, iptal de olabilir vizeniz, hatta deport da olabilir. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, eğer otuz günden geçti diyelim, o yüzden e, otobüsle gidin. Çünkü trenle giderseniz e, ya da uçakla giderseniz sizi kontrol edecekler. O şekilde e, dediğim gibi iptal ya da deport olabilirsiniz. Şimdi gelelim dördüncü soruya. Polonya çalışma vizesiyle Almanya'da çalışabilir miyim? Evet, çalışabilirsiniz. İki yolu var. Ee, birincisi, Polonya'daki ajanslar size Almanya'dan iş bulacaklar. Diyelim ki Almanya'daki e, saatlik ücreti on yedi ya da on altı euro iken size on euro ya da dokuz eurodan iş buluyorlar. Hatta on bir euro da olabilir. E, bu şekilde iş buluyorlar. Ondan sonra sizi kiralık olarak oraya gönderiyorlar. Yani kiralık işçi olarak oraya gönderiyorlar. Onun için de A bir belgesi diye bir belge çıkartıyorlar size. O şekilde sizi oraya gönderiyorlar. Ee, sizin maaşınızı Polonya'dan yatırıyorlar size. Ee, sigortanızı da Polonya'dan yatırıyorlar. Ama e, bazı bir yerler var. Sigortanızı yatırıyoruz diyorlar. Sigorta yatırmıyorlar. Onu kontrol etmeniz gerekiyor. Onu da birazdan anlatacağım size. Ee, ikinci yolu da şu. Siz Almanya'dan işveren birisini buluyorsunuz. Konuşuyorsunuz, her şeyi anlaşıyorsunuz. Ee, Almanya'ya gidiyorsunuz. O adamla birlikte yabancılar şubesine gidiyorsunuz. O adam sizin adınıza diyecek ki ben bu elemanı istiyorum. Ee, ben bunu kendimde çalıştırmak istiyorum. Yani ben bu elemana ihtiyacım var diye size izin belgesi çıkartıyor. O şekilde e, Almanya'da yasal bir şekilde çalışabilirsiniz. Size o, o şekilde olursa eğer Almanya'dan maaşınız da ödenecek. Yani on yedi on altı euro şeklinde maaşınız ödenecek. Sigortanız da Almanya'dan yatacak.
Yani bu şekilde olunca da Almanya'dan oturum kartı da alabilme şansınız oluyor. Ee, şimdi sigortanızı nasıl kontrol ediyorsunuz onu anlatacağım size. Ee, Polonya'da Z U S diye bir e, devlet dairesi var. Orada e, işte onun internet sitesi de var. Öncelikle size P S E L numarası gerekiyor. P S E L numarası ile e, işte online sitesine giriyorsunuz. Giriş yapıp, yani Türkiye'deki E-Devlet gibi düşünün. Giriş yapıyorsunuz. Telefon numarası, kimlik bilgilerinizi giriyorsunuz. P S E L numarası mutlaka gerekiyor. Sonra size telefon numaranıza bir mesaj geliyor. Diyor ki üç gün hafta içerisinde e, devlet işte Z U S devlet dairesine gitmeniz gerekiyor. Gittiğinizde de yanınızda P S E L numarası, pasaportunuz ve çalıştığınız yerde iş sözle, iş sözleşmesi, bir de davetiyeniz gerekiyor. Bunlar oldukça e, bunları yanınıza alıyorsunuz. Devlet dairesine gidiyorsunuz, Z U S'a. E, bunları koyuyorsunuz, diyorsunuz ki ben Z U S'a giriş yapmak istiyorum. E, size tek geçerli bir şifre verecekler. O tek geçerli şifreyle Z U S'a giriş yapıyorsunuz. O giriş yaptıktan sonra da oradan e, işte sigortanızı kim ödüyor, ne kadar ödüyor, ne zaman ödemeye başlamışlar, onları her şeyi oradan kontrol edebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim beşinci soruya. Ee, Polonya'da oturum kartını ne kadar sürede alabilirim diye sormuşsunuz. Ee, geldiğiniz zaman oturum kartına sakın başvuru yapmayın. Çünkü oturum kartını vermeyecekler. Neden? Ee, vizeniz varken oturum kartı vermiyorlar. Diyelim ki bir senelik ya da altı aylık vizeniz varken oturum kartı vermiyorlar. Oturum kartının yerini zaten e, vizeniz tutuyor. Vizenizle oturum kartı ile ne yapabiliyorsanız e, vize, vize ile de aynı şekilde her şeyi yapabiliyorsunuz. Bankadan hesap açma, e, kredi çekme, her şeyini aynı şekilde yapabiliyorsunuz. E, ne zaman başvuru yapmanız gerekiyor? Polonya'ya geldiniz, e, düzenli olarak bir yerde çalışıyorsunuz. E, diyelim ki yaşınız yirmi altı altında ise e, sigortanız çok da önemli değil. Yine de başvuru yapabiliyorsunuz. Eğer yirmi altının üstünde ise e, atıyorum iki aylık ya da üç aylık mutlaka bir sigortanız ödenmesi gerekiyor. Ondan sonra başvuru yapın. Olmazsa iptal gelebilir. E, bu şekilde mesela ajanslara başvuru yapıyorsunuz. Sigortanız ödenmemiş. Diyor ki size e, iptal geldi, olmadı, bir sıkıntı oldu, bir daha yapalım. Sizden bu şekilde paranı bir daha para, bir daha para, o şekilde para alacaklar. Yani siz ajansa başvuru yaptığınız zaman da buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yaşınız yirmi altının üstünde ise söyleyin. Deyin ki e, sigortam nasıl ödeyebilirim? Eğer yoksa, sigortanız varsa da sigortam ödendi, haberiniz olsun diye söyleyin. E, diyelim ki bir yerde çalıştınız. Vizenizin bitmesine iki ay ya da üç ay kaldı. E, dediğim gibi üç aylık ya da iki aylık sigortanız da var. O zaman e, başvuru yapabilirsiniz. Yani oturum kartını kolay bir şekilde o şekilde, yani varsa sigortanız falan varsa o şekilde alabilirsiniz. Sıkıntı olmuyor.
Ee, diyelim ki bir yerde çalışıyorsunuz. Çalıştığınız yerden siz oturum kartına başvuru yapacaksınız. Mesela ben şu an çalıştığım yerden oturum kartına başvuru yaptım. Neredeyse yedi sekiz aydı sonra parmak izine gireceğim. Burada parmak izi diye bir şey var. Parmak izine girdikten sonra iki ay ya da üç ay sonra oturum kartını alıyorsunuz. Bir yerde çalışıyorsanız eğer bu şekilde yedi ay sekiz ay, ya toplam süresi bir sene içerisinde oturum kartı alırsınız. Vizeniz bittikten sonra bir sene içerisinde oturum kartınızı alırsınız. Ee, bu kadar beklemek istemiyorum diyorsanız eğer bir ajans buluyorsunuz. O ajans ile, ajans arkalı ya da ajans ile e, oturum kartına başvuru yapıyorsunuz. O şekilde hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz. Mesela ajansta, ajans ile başvuru yaparsanız yirmi ya da on gün içerisinde parmak izine giriyorsunuz. Ondan sonra da iki ay ya da bir ay içerisinde oturum kartınızı alabiliyorsunuz rahat şekilde. Ee, bir de şu. Vizem bitti. Oturum kartına başvuru yapıyorlar ya da yapmadılar. Eğer ben sokağa çıkarsam, e, polis beni yakalarsa, kontrol ederse bir sıkıntı olur mu? E, yanınızda ya da pas-, e, telefonunuzda mutlaka pasaportunuzun fotoğrafı, vizenizin fotoğrafı, bir de çalışma, e, sözleşmesi fotoğrafı, bir de davetiye fotoğrafı mutlaka yanınızda olsun. Bunlar olduğu sürece bir sıkıntı olmuyor. Şimdi gelelim altıncı soruya. Polonya'ya geldiğimizde ne tür işlerde çalışabiliriz? Ee, karı koca işleri var mı? Ortalama maaşlar ne kadar? İş türlerini ben size söyleyeyim desem şu an, e, video, videomuz çok uzun olacak. O yüzden ben bunu, e, başka bir videoda, e, ne işlerde çalışabilirsiniz onları söyleyeceğim. İş çok burada. Her yerde çalışabilirsiniz. Karı koca işi ben hiç denk gelmedim. Eğer denk gelirsem de Instagram hesabımda paylaşırım ya da yorumlar kısmına, açıklamalar kısmına yazarım. Şu an aklımda hiç yok. Bilmiyorum. Karı koca hiç görmedim çalışan. Ayrı ayrı çalışanları biliyorum tabii ama karı koca olarak aynı bir yerde, e, çalışanları hiç bilmiyorum, görmedim bile. E, ortalama maaşlar sekiz yüz dolarla dokuz yüz dolar arasında, hatta bazen bin iki yüz bin beş yüz civarı kadar para alabiliyorsunuz. Eğer dil biliyorsanız, İngilizce ya da İngilizce ile Lehçe biliyorsanız çok güzel bir yerlerde çalışır, çalışırsınız. Çok güzel maaş da alırsınız. Ee, dediğim gibi iş türlerini de başka bir videoda paylaşırım. Ee, gelelim yedinci soruya. on sekiz yaşındayım. Askerlik falan yapmadım. Bir sıkıntı, gitmemde bir sıkıntı olur mu? Tabii. Çünkü, e, başvuru yaparken askerlik belgesi istiyorlar. Askerlik belgesini halledin. Ona göre, e, davete ya da, e, vize başvurusuna başlatın. Olmazsa sıkıntı olur.
Gelelim sekizinci soruya. Ee, vizemi aldım, gitmezsem olur mu? Çünkü okulum var. Bitmesine üç ay kaldı. Okulumu bitirip öyle gitsem olur mu? Evet, altı aylık ya da bir senelik vize alırsan hiç sıkıntı yok zaten. Ee, vizen bitmezse hiçbir sıkıntı olmuyor. Ee, rahat şekilde okulunu bitirip gidebilirsin. Bir senelik olursa daha iyi olur. altı aylık olsa da yine sıkıntı olmaz. Okulunu bitir, o şekilde gidebilirsin. Sıkıntı olmuyor. Evet, şimdi dokuzuncu soru. Ee, orada çalışıp biriktirdiğim para ile oradan altın alıp Türkiye'de satsam olur mu demiş. <laughs> Ee, buradaki altınlar pahalı diye biliyorum. O yüzden bu işe hiç girme, gerek yok. Şimdi onuncu soru. Polonya'dan e, davetiye gönderen şirkette mutlaka çalışmamız gerekiyor mu? Yoksa başka bir işte çalışabilir miyiz? Tabii ki de çalışabilirsiniz ama e, şöyle bir şey var. Buraya geldiğiniz zaman e, en azı iki ay ya da bir ay size gönderdiği davetiyedeki e, işte çalışmanız gerekiyor. Orada bir iki aylık gözükün. Ondan sonra işinizi değiştirebilirsiniz. Çünkü e, çalışmazsan da, çalışmazsanız da olur ama çalışırsanız sizin için iyi olacak. Çünkü e, oturum kartına başvuru yaparken sizin için bir sıkıntı olmaması gerekiyor. O yüzden de sorun yaşamamanız için iki ay ya da bir ay içerisinde çalışın orada. O şekilde çıkıp sonradan başka bir işte çalışabilirsiniz. Sıkıntı olmuyor. Başka bir şey geçerken de geçmeden önce e, bir ay öncesinden başka bir işi buluyorsunuz, söylüyorsunuz. Çünkü size bir ay içeride, bir ay içerisinde daveti hazırlayacaklar. Yoksa diyelim ki şu gün, e, <laughs> bugün işten ayrıldınız, gidip başka bir şirkette çalışmak istiyorsunuz, başka bir firmada çalışmak istiyorsunuz. Bir ay yasal bir şekilde çalışmazsınız. Bir ay kaçak şekilde çalışırsınız. Çünkü bir ay içerisinde size oturum e, davete çıkmadan önce yasal bir şekilde çalışamazsınız. O yüzden diyorum ki çıkmadan önce bir ay öncesinden ya da on beş gün öncesinden gideceğiniz yere haber verin ki deyin ki on beş gün içerisinde ben size geleceğim, sizde çalışacağım. O şekilde sizin e, davetinizi başlatsınlar. O şekilde çıkın. Evet, şimdi de son soru. Türkiye'den aldığım telefonu orada kullansam, hat alıp taksam, kullanırsam kapanma bir durumu olur mu? Hiçbir sıkıntı olmuyor. Benim de şu an kullandığım telefon, Türkiye'den getirdiğim telefon, hatı alıp taktım, kullandım. Şu an hiçbir sıkıntı olmadı. Yani kapanmadı. Hiçbir sıkıntı yaşamadan kullanabilirsiniz. Evet, videomuz buraya kadardı. Eğer başka bir sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazın. Ben mutlaka müsait olduğum zaman cevaplayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destekte bulunmak için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.